Olmazsa olmaz biz kadınlarız. Yükümüz dünyanın en ağır yükü. Tarihi yazdık ellerimizle. Toprağı vatan kılan ferman bizleriz. Yarımız aşk bizim, yarımız anne. Ömerler, fethiler verdik cennete. Canlar özlemle koştu göreve. Dertleri onaran derman bizleriz.
Hayat, hayat, hayat nedir?
Kadın demek,
Emek, çile, umut nedir?
kadın demek.
Güneş, bahar, şefkat nedir?
Elif gibi dimdik başı eğilmez onur demek.
Hayat, hayat, hayat nedir?
Kadın demek,
Emek, çile, umut nedir?
kadın demek.
Güneş, bahar, şefkat nedir?
Elif gibi dimdik başı yıkılmaz gurur demek. Hayata anlam veren renkleriz. Sevinci parlatır yası gizleriz. Önce vatan deriz, sonra can deriz. Bayrakları ruhuna.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.